Mescid-i Aksa, şu gördüğümüz,
Büyütelim mi? Bunu biraz büyütelim.
İbrahim abi bunu biraz daha büyüt.
Şu sarı çerçeve olan yeri.
Şu gördüğünüz ortadaki yer, işte şu altın kubbenin olduğu yer burası.
Sarı kubbe orası. Evet.
Zaten bu Ürdün Haşimi Kralı, şu andaki Kral Abdullah'ın yaptırmış olduğu bir altın kubbe. Ecdat döneminde bakırdan, gümüşten bir kubbe vardı burada eski resimlerde.
Evet.
Burası da yine diğer kubbeli cami ama gerçek alan şu komple alan Mescid-i Aksa.
Diğer kubbe. Yine sınırlar içinde.
Yani bu Mescid-i Aksa değil, bu da Mescid-i Aksa değil. Şu alanın tamamı yüz kırk dört dönümlük alan Mescid-i Aksa. Burada Emeviler döneminde yapılmış olan, ki Hazreti Ömer burayı altı yüz otuz yedide fethedecek. O burayı fethettiği zaman burada bir namazgah inşa edecek. Burada ve burada namaz vakitlerinde namazını kılacak. Sonrasında Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum ecmainden sonra Emevilerin iktidarında Muaviye döneminde burası çok önem kazanacak ve ondan sonraki Emeviler, ki Emeviler topu topuna seksen doksan sene hüküm sürmüş ama Batı'da, İspanya'da Endülüs İslam devletini kurmuş ve Batı'ya Rönesans'ı, reform yaşatacak kadar bilimsel anlamda gelişmeyi sağlamış sahabe neslinin evlatlarıdır. Bu görmüş olduğunuz alandaki eserler de onlara aittir ve insanın hatırında bu çok fazla kalıyor. Şuradaki batı duvarının altında yapılmış olan bakın kazılar, inşaatlar, çalışmalar dikkatten kaçıyor. Biz diyoruz ya Mescid-i Aksa'nın altı hep kazılıyor diye. Kazdıkları yer henüz burası burası değil. Şuranın altı. İbrahim abi şurada kırmızı nokta var ya, oraya bir tıklar mısın? Şurada da var gerçi. Şimdi sizi konudan konuya geçerek anlatmayı çok seviyorum. Sofrada öyle klasik bir soğuk ördürler, sonra sıcak ördürleri sevmiyorum. Ben direkt konuya dalmayı seviyorum.
Şimdi kazıyorlar dedin, bizi meraklandırdın hocam. Ne var orada? Ne, niye kazıyorlar orayı?
Şimdi sizi o kazdıkları yerlerden bir yere götürüyorum.
Heh.
Şu görmüş olduğunuz surların altında, Mescid-i Aksa'nın altındaki tüneller. İbrahim abi bizi şöyle etrafı bir döndür. Mescid-i Aksa'nın altının kenarları şu anda kazılmış vaziyette.
Mescid-i Aksa'nın altında kazılarak ortaya çıkarılmış tüneller bunlar, öyle mi?
Tüneller, normal kendi tünel yapıları da vardı. Kendilerinin yaptığı çalışmalarda bakın tabelalarda, levhalarda görüyorsunuz zaten. Buradaki Mescid-i Aksa'nın altındaki onların bir Süleyman Mabedi arayışları var. Süleyman Mabedi nedir? Onu birazdan daha detaylı anlatacağız. Hı hı. İbrahim abi geriye dönüp ya da yola doğru gelip ilerletebilirsin. Şurada yol ilerleme imkanın olacak.
Bu yoldan ileri doğru gidelim biraz bu tünelden.
Tıkladıkça ilerleyeceksin. Tıkladıkça ilerleyeceksin.
Evet.
Bak gördüğünüz gibi burada insanların Kudüs turuna gittiklerinde görmedikleri, bilmedikleri yer, habercilerin farkında olmadıkları yer.
Buralara insanları sokmuyorlar mı buraya?
Geliyorlar.
Sokuyorlar değil mi insanları?
Araştıran, bilen, takip eden e, buraları gezip alt tarafındaki e, bu tünellerden yolculuğunu yapabiliyor. Bakın numaralandırılmış şekilde. Devam ettiğinde İbrahim abi gittikçe gidiyor. Hala da devam ediyor bu çalışmalar ve biz Sadece altın kubbeli alana odaklandığımız için burada devam eden çalışmalardan uzağız ve farkında değiliz. Gördüğünüz gibi hala devam eden bir çalışma var.
Bayağı. Bu altta su mu var hocam? Bir şey var burada.
Sular birikmiş, rutubetten birikmiş, çalışmalar devam ediyor. Zaten duvarları görüyorsunuz.
Evet. Sarnıç falan mı acaba?
Küçük tabii.
Peki şimdi bu duvarlar acaba alttaki Süleyman Mabedi'nin duvarları mı bunlar? Olabilir mi?
Oraya geleceğiz. Hazreti Süleyman'ın yapacağını düşündüğümüz şimdi anlatacağız. Mescid-i Aksa'dan bugün ayakta olan bir şey var mı? Oraya geleceğiz. İbrahim abi çık lütfen bu tünellerden. Tünellerden çıkalım. Biz Mescid-i Aksa'yı konuşuyoruz şimdi daha.
Evet.
Tabii biz bu konuyu saatlerce, günlerce, haftalarca konuşsak bitiremeyiz zaten.
Ee, dönem dönem birkaç hafta arayla konuşalım.
Hakkında çok fazla kitap yazılan, uğruna savaşların yapılmış olduğu bir yer Kudüs, Filistin coğrafyası. Bizim için çok önemli hatıraları olacak. Onları dakikalar ilerlediğinde konuşacağız. Hristiyanlar için önemli sebepleri, hatıralar olacak. Yahudilerin önemli hatıraları olacak. Şimdi onlara dönmeye devam ediyoruz. Yine haritayı buraya alabilirsin İbrahim abi. Arkada görmüş olduğunuz surlarla çevrili alanın tamamı Mescid-i Aksa'dır. Tamamı Mescid-i Aksa. O Mescid-i Aksa'nın ortasındaki gördüğümüz iki yapı yedinci yüzyıldan sonradan yapılmış olan yerdir.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.